Hepinizin daha önce en az bir kere duyduğunuz bir söz var. Taşı delen suyun kuvveti değil, damlaların sürekliliğidir. Bu söz o kadar anlam yüklü, o kadar derin bir söz ki aslında. Özellikle YKS gibi uzun soluklu maratonlarda bu söze çok fazla atıfta bulunuyorum. Hem bireysel görüşmelerde hem takibini yaptığımız öğrencilerde bu sözü her fırsatta dillendiriyoruz. Çünkü çoğu zaman bu sözün üzerine düşünme sağlamıyoruz. Evet, damlaların sürekliliği taşı aşındırabilir ya da taşı delebilir diyoruz, geçiyoruz. Fakat aslında orada önemli olan taşın aşınması değil, damlaların sürekli olması. Bazen öğrenciler bize yazıyor. Bazen öğrenciler ulaşıyor, arıyorlar, soruyorlar, görüntülü görüşüyoruz Zoom üzerinden, farklı platformlardan online olarak görüşüyoruz ve sürekli şunu söylüyorlar. Hocam çalışıyorum ama verim alamıyorum. Çalışıyorum ama emeğimin karşılığını alamıyorum. Çalışıyorum ama bir türlü istediğim olmuyor diyorlar. Bakıp soruşturduğumuzda öğrenciye nasıl bir çalışma yöntemi izlediğini sorduğumuzda öğrenciden aldığımız cevaplar bizi zaten pek şaşırtmıyor. Bir işi sürekli yapan gerçekten o işte hem ustalaşıyor hem de o işte başarılı olabiliyor. Bu aslında tabiatın kanunu. Ne kadar fazla çalışırsan o işle alakalı o kadar başarılı olursun. Anormal bir durum yok. Ama biz ne yapıyoruz? Çoğu öğrenci bir gün 6 saat çalıştığını söylüyor, bir gün 2 saat, bir gün hiç çalışmadım diyor. Son bir haftanın özette bakalım gün gün ne yaptın diye soruyoruz öğrenciye. Şu gün 8 saat çalıştım, şu gün 3 saat çalıştım, şu gün hiç çalışmadım, diğer günü hatırlamıyorum diyor. Bu süreksizlik arkadaşlar, bu istikrarsızlık maalesef istediğimiz sonucu almamızı engellemektedir. Çünkü verim dediğimiz şey çalışma sürecinin bir sonucudur. Öğrencilerle o kadar fazla görüşme yapıyoruz ki, o kadar fazla öğrenci grubuyla o kadar fazla bireysel çalışma yapıyoruz ki öğrencilerin aslında temel problemi çalışmıyor olmaları değil. Öğrencilerin temel problemi istikrarsız çalışıyor olmaları. Bu da ister istemez verimi, bu bağlamda akademik tatmini olumsuz anlamda etkilemekte ve öğrencilerimiz istedikleri sonuçları almakta ya zorlanıyorlar ya da alamadıkları için motivasyonları düşüyor. Bakın öğrenciler çalışmıyor demiyorum. Öğrenciler istikrarsız, düzensiz ve verimsiz çalıştığı için aslında istediklerini elde edemiyorlar. İstikrar dediğimiz şey videonun başında söylediğimiz damlaların sürekliliği şeklinde olduğu takdirde gerçekten yapılamayacak bir şey yok. Bu tüm bilim insanlarının hayatında, tüm futbolcuların, tüm başarılı sanatkarların, zanaatkarların hayatında bir somut gösterge olarak arkadaşlar karşımıza çıkmakta. Yani burada çok anormal bir şeyden bahsetmiyorum. Bir işte ustalaşabilmek için o işe ciddi anlamda zaman ve emek vermek gerekiyor. Ve belli bir istikrar dahilinde. O taşın su damlacıkları karşısında mağlup olması ne demek aslında biliyor musun? Fiziğin inanç karşısında aciz kalması ve parçalanması demek. Kimin aklına gelir ki su damlacıkları koca taşı paramparça edecek diye ya da delik deşik edecek diye. Ama oluyor mu? Sürekli olursa oluyor. Ben yapamıyorum hocam. Sürekli yaparsan yaparsın. Sürekli yapmazsan, bir gün çalışır bir gün çalışmazsan zaten ne kadar parçalayabiliriz ki biz o taşı? Bizim derdimiz var olan o sert taşları, sert kayaları parçalamak. O su damlacıkları gibi sürekli olması lazım çalışmalarımızın. Her gün 8 saat çalışamayabilirsin. Her gün 4-5 saat çalışabilirsin. Ama her gün diyorum sana. Önemli olan zaten aslında istikrarlı çalışabilmek. Hani motivasyon kaybı diyoruz ya, motivasyonum düştüğü için çalışamıyorum diyorsun ya. Aslında motivasyonun düşme nedeni de bu. İstediğin verimi alamadığın için motivasyonun düşüyor. Ortaya istikrarlı bir çalışma koyamadığın için aslında verim alamıyorsun. Bunu koyduğumuz takdirde motivasyonumuz da yükselecektir. Tabii ki de iniş çıkış ne kadar çalışsak çalışalım yine düşecektir. İnsani özelliklerimizden kaynaklı bazı acziyetlerimiz var. O zaman da devam edecek. Ama elimizden geldiği kadar o su damlalarındaki istikrar, o su damlalarındaki azim ve inanç doğrultusunda hareket ettiğimiz takdirde gerçekten işlerin renginin çok fazla değiştiğine şahit oldum ve çok fazla değişeceğine kanaat getirebiliyorum. Bakın arkadaşlar, bizim amacımız çok fazla çalışmak değil. Günlük 8-10 saat çalışın demiyorum. Bireysel çalışma yapanlara bunu tavsiye ediyorum. Bireysel gücü olanlar yapsın. Ama bir gün 8 saat, bir gün 4 saat, bir gün 2 saat, bir gün çalışmıyorum diyorsan bunu işte ortalama bir yere taşı diyorum. Ortalama 4 saat çalış, ortalama 5 saat çalış diyorum. Ama her gün çaka çaka vura vura o 4 saati 5 saati gör diyorum. Biz belli bir düzene, belli bir ahenge, belli bir renge kavuşmadığımız takdirde çalışmalarımız ergen ve biçimsiz olacaktır. Tabi bir de şu durum var. İnsan doğası gereği ümit eden bir varlık olduğu için istikrarsız çalışsa da ümitvari yaşamına devam etmekte, istikrarsız çalışmasına karşın bir ümitvari bekleyişle, ümitvari duruşla yoluna devam edenler var. Bu ümit dolu bekleyiş arkadaşlar sadece insan olmamızdan kaynaklı. İnsan olmamızdan dolayı ümitvari yaşamın içerisindeyiz. İnsan olmamızdan kaynaklı bir ümitvari yaşamın içindeyiz. Tam ortasındayız. Diğer türlü zaten olmaz ama akademik yeterlilik ölçen sınavlarda ümitvari olmak çılgınlıktır. Lütfen, biz çılgın insanlar değiliz. Biz akıllı, rasyonel, bilimsel düşünen, kendine güvenen böyle bir nesiliz. Biz sadece ümit eden değil, o su damlaları gibi inançlı, su damlaları gibi sürekli, su damlaları gibi istikrarlı bir şekilde taşı parçalamak için hücum etmemiz gerekiyor. Çok değil fakat istikrarlı olmamız gerekmekte. Tamam mı? Hadi bakalım, kendine dikkat et. Soruların olursa yorumlar kısmında bizimle paylaşabilirsin. Tamam mı? Görüşmek üzere.